Efendimiz Aleyhisselam bir hadisinde şöyle buyuruyor. İman ehli bütün dünya iman etmese, yeryüzünde tek kendi kalsa iman etmiş olarak kalbinde zerre kadar şüphe olmaz. Bak imanın işaretine bak. Bulunduğun mahallenin tamamı namazsız. Bulunduğun mahallenin tamamı ateist. Kimse Allah'a inanmıyor. O mahallede tek sen varsın. Kalbinde şüphe varsa, ya kardeşim bu kadar insan da nasıl hata yapıyor ya? Mahallemde 300 tane adam var. Tek namaz kılan, Allah'a ibadet eden benim. Tek oruç tutan benim. Bir tane adam oruç tutmuyor ya. Böyle bir şüphe kalbinden geçmeyecek. Geçerse imanın yakınlığa erişememişsin demektir. Çiğ bir imana sahipsin, avam mesabesindesin demektir. Gerçek iman ehlinde zerre kadar tereddüt olmaz. Allah Teala bize de o imanı nasip etsin inşallah. Amin ya amin.